Merhaba çocuklar. sekizinci sınıf olarak en son eşitsizliklerde kalmıştık. Maalesef koronavirüs sebebiyle okula ara vermek zorunda kaldık. Şimdi buradan eşitsizliklerle alakalı birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Bir iki örnek çözüp daha sonraki konuları buradan elimizden geldiğince ilerletmeye çalışacağız. Eşitsizlikler denklem gibi çözülüyor. Ee, bir tane örnek çözüp sayı doğrusunda göstermeye çalışalım. Mesela üç x eksi beş küçüktür kaç olsun? yirmi üç olsun. yirmi iki olsun. Daha işlem kolaylığı olması açısından yirmi iki olsun. Şimdi bu eşitsizliği çözeceğiz ve sayı doğrusunda göstereceğiz. Biraz büyütelim bunu. Bunun için aynı denklemde olduğu gibi eksi beşi eşitsizliğin bu tarafına atabilirsiniz. Okla atıp gösterelim isterseniz. Şu şekilde buraya atabiliriz. Veya her iki tarafa artı beş eklemek suretiyle bu eşitsizliği çözebiliriz. Fark etmez. İkisi de aynı yere gelir. Ee, o zaman şöyle yapalım. Şurada eksi beş buraya atarsak burada üç x kalır. Küçüktür. Burada yirmi iki vardı zaten. Yanına artı beş geldi. Sonuç olarak üç x küçüktür yirmi yedi oldu. Hala x'imiz yalnız değil. Bunun için hemen her tarafı üçe böldük. Her tarafı üçe böleceğiz. Bölelim o zaman. Şurada. Burayı ve burayı üçe bölüyoruz.
Üçler sadeleşecek burada. yirmi yediyi de üçe böleceğiz. Evet, üçlerimiz sadeleşiyor. Birbirinin aynısı olduğu için birbirini götürüyorlar. Şu üç ile şu üç gitti. Burada x kaldı. Burada yirmi yedi bölü üç kaldı. Yani x küçüktür. yirmi yedi üçe bölersek dokuz yapar. dokuz kaldı. Eşitsizlik çözümü bu. Bunu sayı doğrusunda göstermek gerekirse hemen bir sayı doğrusu çizelim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Eşitlik var mı yok mu? Bakın burada sadece küçük var. Küçük eşit değil. Küçüktür ve büyüktür olursa sadece eşitlik olmadığını gösterir. Ve bu sayı dokuza eşit olmadığı için içi boş yuvarlak olarak göstereceğiz. İçini boş göstereceğiz. Yani şöyle içi boş. İçi kırmızıyla dolu değil gördüğünüz gibi boş. Buraya dokuz yazacağız. dokuz ve dokuzdan küçük olan sayılar. Küçük olan x bir doğal sayı, tam sayı demediği için reel sayı anlaşılıyor burada. dokuzdan küçük olan tüm sayılar bu eşitliği sağlayacaktır. O zaman şöyle bir kalemle çizmiş olalım. Biraz da kalın çizelim. dokuzdan küçük olan sayılar. Bu şekilde. dokuzdan küçük olan sayıları da böylelikle göstermiş olduk. Evet. Evet. Dersimiz, ilk örneğimiz bu şekilde. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.